Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu an Samsun'dan Trabzon'a doğru yola çıktık. Bugün Trabzonspor'un maçı var. Ukrayna'ya gitmeden önce bir stadımızı görelim dedik. Şimdi e, Ünye tarafındayız. Ünye'den Trabzon'a doğru devam ediyoruz. Bugün size Trabzon'da bir günümü paylaşacağım. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi asla ve asla unutmayın. Ukrayna'ya gelecek arkadaşlar da D M'den yazmayı unutmasın. Yalandan yere perişan olmayın. Hadi şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Trabzon'a geldik. Benzinlikte mola verdik. Şimdi ee, birazcık kendimize geldikten sonra kırk kilometre falan yolumuz kaldı. Trabzon'a doğru devam ediyoruz. Formamı bu arada giydim. Tabii Trabzon'a geldiğim için formamızı da giydik. Şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, Trabzon'a geldik. Gördüğünüz gibi karşıda Akyazı var. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Akyazı'ya geldik. Şimdi arabamızı çektik. Bir iki tane fotoğraf çekineceğiz. Akşam yine tekrardan buraya geleceğiz. Şimdi buradan Boztepe'ye kahvaltıya gideceğiz de o yüzden size statlarımızı göstermek için geldim. Bu arada arkamdaki yazı gözüküyor mu? Gözüküyor değil mi? Plakamı da göster. Bizim bu seneki formalarımız arkadaşlar bunlar. Ben geçen sezon üç seneki formaları hiç beğenmemişim. Çünkü benim en çok beğendiğim iki bin yirmi sezonundaki formalardı. Gel. Bakın arkadaşlar, bu sezon favori formam. Çubuklu zaten klasik. Çubuklu'dan hariç forma da çok güzel. Gördüğünüz gibi. Armalar desenlerimiz çok iyi. Hatta biz e, bugün bu formalardan alacağız. Formalar çok hoşumuza gitti. Ondan sonra yan yana sloganımız da zaten Bordo Mavi'nin bildiğiniz. Bizi her zaman sıkıntıya sokan şey. Her cuma. Bu arada e, buradaki kupayı da sorarsanız şimdi gelin göstereceğim size. Avni Aker yıkıldıktan sonra Akyazı'yı e, yaptılar. Akyazı'nın zaten e, kırk bir bin yüz altmış bir olması lazım. Seyirci kapasitesi var. Ve şehrin tam ortasında olduğu için arada AKÇAABAT Trabzon, burada sıkıntı olmuyor. Her şey rahat. Gel abi. Akşam arkadaşlar burası komple e, köfteciler falan oluyor burada. Aşırı dolu oluyor. Millet buraya tezgahını mezgahını açıyor. Formalar falan satıyor ayrıca. Gelin.
Bu da bizim form şeyimiz, kupamız. Çoğu Fenerbahçeli arkadaşlar şey der, işte kupa ne oldu geldi mi falan filan diye. Arkadaşlar bunu unutmayın. Sadece Şampiyonlar Şampiyonlar Ligi'ne gider. Her devam edelim. Bak bu sloganı hiç yapma, unutma. Kazım gibisi, Gözel gibi dik oyna, asla vazgeçme. Bunlar zaten genellikle Fenerbahçe maçlarında slogan olarak, pankart olarak maratondaki e, yapılan gösterilerde yazılardı zaten dik oyna. Ondan sonra gel. Bak Fenerbahçeler linç edebilir ama buraya okuyorum. Fenerbahçe altmış paragrafında Türkiye Yargıtay suçlanan herkese beraat etmesi bile kurulun tahkim listesinde sonuçları şekilde bilemeyecektir. Bu işte nedir biliyor musunuz? Yargının olmadığıdır. Trabzon'un bu kadar güçlü olduğundan dolayı, korktuklarından dolayı bizim hala kupamızı vermediler. Hala da bu süreç devam ediyor ama bir gün herkes haklı görecek. O şekilde bitirme. Zaten e, üç Temmuz sürecinde çoğu kişinin hakkı yenildi. Şikeciler ortaya çıktı ama hepsi beraat etti. Neden? Siyasetten dolayı. Trabzon'u hiçbir zaman istemedikleri için. Evet arkadaşlar, işte işin özeti bu. Hakkımızın yenildiği gerçek ama e, yargı olmadığı için hakkımızı geri alamadık ama sıkıntı yok. Tekrardan diyorum, sadece şampiyonlar Şampiyonlar Ligi'ne gider. Daha da başka demek istemiyorum. Şimdi ise Boztepe'ye doğru devam ediyoruz. Orada bir kahvaltı yaptıktan sonra meydan falan filan derken size Trabzon şehrinde bir çıtırda göstereceğim. Kanka yemek yiyeceğiz. Başladın mı? Evet arkadaşlar, Trabzon'un kuymağı gördüğünüz gibi. Çok da iyi değil. <laughs> Öyle. Evet arkadaşlar, güzel kahvaltımızı yaptık. Şimdi Trabzon meydana doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi meydana geldik. Trabzon meydandayız. Şimdi size buradaki Trabzon arasında ünlü olan Trabzon simgesini göstereceğim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi Trabzon meydan. Burada insanlar bu şekilde maç günleri falan toplar. Tabii şu an çok erken olduğu için kimse yok henüz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şanlı store'da fotoğraf video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi uzun sokağa doğru gidiyoruz. İnsanlar görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabayı buraya park ettik. Çünkü çıkışta çok dolu oluyor. Evet arkadaşlar, stat yavaş yavaş dolmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi stada giriş yaptık. Şimdi stada doğru çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, stadımıza geldik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, Akyazı'ya geldik, şu an stattayız. Benim içimden bugün iki bir Sivas'ı yeneceğiz gibi geçiyor ama daha fazla da olabilir. Kesinlikle yeneceğiz ama totemim bu şekilde. Zaten bu oturduğumuz mevki e, sakin mevki. Arka tarafta da TRABZON'un gençler var. Onlar zaten çılgınlar. Onlar izleyerek maçın e, atmosferi daha fazla arttı. İnşallah maçı kazanacağız ve gazla <laughs> Samsun'a döneceğiz inşallah. Şimdi maçta size görüntülerle paylaşacağım. Stadımızda boncuk. Evet arkadaşlar, Süper Lig'in en iyi kalecisi Uğurcan şimdi ısınmaya çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncularımız da şimdi çıkıyor. Arkadaşlar şimdi e, Covid aşısı kimse vurulmadığı için stat bayağı boş. Ama yine de bir çıtır insanlar var yani. Şimdi size göstereceğim bunları. Stat bomboş gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, penaltı oldu. Hadi bakalım siz. Gol!
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Başladı.
Trabzonspor'umuzun ikinci golü. dokuz numara formasıyla Anthony
Nwakaeme!
Anthony
Nwakaeme!
Anthony Anthony Nwakaeme.
Evet arkadaşlar, dakika doksana geliyoruz ve şu an iki bir yeniyoruz gördüğünüz gibi. Sanırım içimdeki kalbimin <laughs> temizliğini de bildi skor. O şekilde maç sonlanacak. Şimdi maç biraz çekişmeli oldu. Ya biz atacağız, üç bir maçı bitireceğiz ya da gol yiyip kötü bir durumda iki iki berabere kalacağız. beş dakika mı altı dakika mı şu an uzaklaştırma verdiler. Şey uzatma pardon. Gördün değil mi? Güzel yere top attı arkadaşlar. Şu an biz dakikayı öldürmeye oynuyoruz. Evet arkadaşlar, maçı zor olsa da kazandık. Evet arkadaşlar, stat'tan çıktık, şimdi eve doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Avni Aker'den çıkıyoruz. Artık seneye mi görüşürüz ya da Fenerbahçe maçında mı görüşürüz bilmiyorum. Ukrayna'ya gidince bakacağız duruma göre.
Evet arkadaşlar, hayırlısı Samsun'a geldik. Ve videomuzun sonuna da geldik. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi asla ve asla unutmayın. Şimdi diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.